Merhabalar, ben Profesör Doktor Volkan İzol. Bugün kasa yayılmış mesane kanseri nedeniyle mesanesi alınması gereken hastaların en sık sorduğu soruyu tartışacağız. Mesanem alındıktan sonra ne yapacağız? Yapay mesane mi, torba mı takacağım? Bu hastalar bize başvurduğundan kanserlerinden çok aslında mesane alındıktan sonra yeni yapılacak mesaneyi bizlerle tartışmaktadır. Peki ne gibi alternatiflerimiz var? Sık kullandığımız yöntemlerden bir tanesi üriner diversiyon ileal loop, yani bağırsaktan 10-12 santim bir parça alıp idrar yollarını bu bağırsağa bağlıyoruz. Bunu da göbeğin yan tarafından dışarı verip bir torba takıyoruz. İkinci sıklıkta uyguladığımız yöntem yapay mesane, yani bağırsaklardan yaklaşık 50-60 santim uzunluğunda bir segment alıp bunu küre haline getirip normal idrar yoluna bağlıyoruz. Bu yöntemi yapabilmemiz için bazı özellikler olması lazım. Tabii ki her hastaya yapay mesane yapamıyoruz. Özellikle ileri derecede akciğer, böbrek yetmezliği ve kalp yetmezliği olan hastalarda, bağırsak hastalığı olan hastalarda, idrar yolunda tümörü olan hastalarda ve de idrar yapmayı veya ileri dönemde temiz aralıklı kateterizasyon dediğimiz kendi kendine kateter takma olayını gerçekleştiremeyecek hastalarda yapay mesaneyi çok önermiyoruz. Literatürde yaşam kalitesi açısından yapılmış çalışmalara baktığımızda hem yapay mesanede hem ileal loop yaptığımız, yani torba taktığımız hastalar arasında ciddi bir fark bulunmamaktadır. Mesaneniz alındıktan sonra size uygun olan diversiyon yönteminin belirlenmesi için konusunda deneyimli uzman doktorunuza başvurmanızı önermekteyiz.